Kripto para piyasalarını değerlendirmek üzere Devrim Danyal'a dönüyoruz. Devrim Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Günaydın.
Nasılsınız Melis Hanım? Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz Devrim Bey.
İyi yayınlar diliyorum.
Siz nasılsınız diye soralım. Çünkü kripto piyasalarında bir 50 binin üzerini gördük ama orada tutunamadı Bitcoin.
Ben de çok iyiyim, teşekkür ederim. Klasik inişli çıkışlı
Ne oldu diye sorayım size. Ne oldu?
büyük ihtimalle gene bir düzeltme yapıyor. Bu Ağustos ayının sonuna kadar bu şekilde gitmesini bekliyor genel piyasa. Ardından tekrar sonbahar diyelim. Sonbaharda yeniden yukarı yönlü bir izlenim var herkeste. Şu anda bir düzeltme olduğunu görmeye başlıyoruz. Bir de geçtiğimiz hafta çok yoğun bir dönem yaşandı. Bu dönemin içerisinde haberlerimiz gene aldığımız notlardan iletirsek bu inişli çıkışlı sürecin bize nedenlerini söylüyor. Özellikle hafta başında PayPal'ın İngiliz müşterilerine Bitcoin, Ethereum, Bitcoin Cash ve Litecoin almayla ilgili yapmış olduğu açıklama tabii ki ciddi anlamda bir yükselmeye neden oldu. Onun haricinde MicroStrategy gene Bitcoin'e 177 milyon dolarlık daha yatırım yaptığını açıkladı ve şirket rezervlerine 3907 yani 4000'e yakın bir BTC daha eklediğini söyledi. Bunların hepsi tabii ki piyasa tarafından iyi algılanıyor, iyi değerlendiriliyor. Kurumsal yatırımcılar sürecin içerisinde gene MicroStrategy gibi farklı süreçlerde özellikle işlevsel blok zinciri adını vermiş olduğumuz Solana, Cardano, Polkadot ve Avalanche tarzındaki farklı blok zincirlere de yatırım yaparak orada da bu ekosistemin genişlemesi konusunda bazı atılımlar yapıyorlar. Ledger benzeri soğuk cüzdan adını vermiş olduğumuz uygulamalar eskiden sadece saklama hizmeti sağlarken yavaş yavaş onlar da bu DeFi ekosistem adını verdiğimiz Decentralized Finance tarafında uygulama içeriklerini arttırıyorlar ve bu da geniş kitleye yayılmasında ve kripto para ekosistemi içerisinde sürecin daha hızlı gelişmesinde tabii ki artı değer sağlıyor. Bunun haricinde BTC'nin yani Bitcoin'in finansal sistemleri haricinde Ethereum'un akıllı sözleşmelerdeki yoğunluğu da yavaş yavaş farklı blok zincirleri üzerinde kaymaya ve bu bildiğiniz gibi saniyede yapılan işlem bazındaki sıkıntıları da yavaş yavaş çözmeye yönelik blok zincirlerde atılımlar görmeye başlıyoruz. O yüzden de kurumsal taraftaki daha hızlı işlemlerin dönmesinde bir artı değer taşımaya başlıyor. Bunun haricinde gene PayPal'ın işte Amerika ve İngiltere'deki bu süreçleri içerisindeki Artı değer katmasına mesela stabil coin adını vermiş olduğumuz, yani stabil kripto para adını vermiş olduğumuz USDT Tether farklı gene blok zinciri olarak 2 milyar dolarlık bir swap işlemi gerçekleştirdi. Tron ağı üzerine, Ethereum'dan Tron ağı üzerine geçti. Bu da bu haftanın önemli haberleri içerisinde yer alabiliyor. Gene USDC benzer şekilde tüm rezervlerini nakit ve devlet tahvili olarak tutacağını açıklamış oldu. Ayrıca bu Ethereum'un alternatifi olarak çalışmakta olan blok zincirlerinden DeFi ekosistemini büyütmek amacıyla farklı atılımlar da gelmeye başladı. Yeni bridge teknolojileri blok zincirleri arasında etkileşimi arttırarak çok daha farklı blok zincirleri üzerinde işlem yapan insanları birbirleriyle buluşturmaya başladılar. Gene bildiğiniz gibi Ethereum tarafında bir London fork'umuz olmuştu. 1559 ile birlikte gene oradaki deflasyonist yapıya sahip Ethereum kripto parası yanması devam ediyor. Burn işlemleri devam ediyor. O da Ethereum 2.0 gelene kadar en azından bir gelişme olarak karşımızda. Bu senenin sonuna doğru da Ethereum 2.0 ile birlikte artık herkesin işlem ücretlerinde bir düşüş bekleme şeyi sabırları zorlamaya başladı. Onu bekliyoruz. Ardından Wells Fargo'da gene Bitcoin fonu üzerinde çalıştığını açıkladı. Gene önemli haberlerden bir tanesi İran yasal Bitcoin madenciliğinin Eylül sonunda tekrar başlayacağını ve Eylül'ün sonlarına doğru tekrar bunun devam edeceğini açıkladı. Bu da önemli haberlerden bir tanesi. Gene madencilerin Çin'den Amerika'ya göçünün devam ettiğini görüyoruz. Bu altyapı desteğiyle de karşımıza çıkıyor. Özellikle Blockstream adını vermiş olduğumuz bir altyapı, Bitcoin'in altyapı destek sağlayıcısı gene 210 milyon dolar yatırım alarak 3.2 milyar dolar değerlemeye ulaştı. Bu da bize altyapı tarafında da sürecin hızlı aktığını gösteriyor. Biliyorsunuz El Salvador resmi para olarak Bitcoin'i ilan etmişti. O da gene yaptığı açıklamalarla gündemde tutuyor ve kimsenin komisyon ödemeden bu işlemleri Bitcoin ile yapabileceğini dile getiren bir açıklama yaptı gene. Bir de NFT dünyamız var yeni. Hani biliyorsunuz blockchain'de, kripto paralardı.
Ben bu arada bir parantez açayım. Siz çünkü haberleri arka arkaya sıraladınız.
Buyurun.
CoinDesk'in haberine göre de Citigroup Bitcoin vadeli kontratlarda alım yapmaya hazırlanıyor şeklinde bir haber yansıdı sabah saatlerinde ajanslara.
Evet.
Bitcoin vadeli işlemleri, Bitcoin vadeli kontratlarda işlem yapmayı değerlendiriyor Citigroup ve bu vadeli kontratların alım satımında görev yapacak işlemciler işe alıyor şeklinde bir haber.
Evet. Daha büyük gruplardan da, yani kurumsal gruplardan da bunların destekleneceği farklı şeyler görüyoruz. Mesela en büyük perakende sektörü oyuncularından Walmart'ın kripto para uzmanı aradığı, Microsoft'un en büyük yazılım firmalarından Microsoft'un kendi içerisindeki lisans sözleşmelerini Ethereum üzerinde blok zincirinin güvenine dayanarak tutacağını söylemesi gene piyasaya olumlu etki yaratan süreçlerden.
Evet Devrim Bey, süremizin sonuna geliyoruz. Ben sizden çok kısa bu haftaya yönelik yani seyre dönük sizin beklentiniz nedir?
Demin de belirttiğim gibi bir düzeltme yaptığını düşünüyoruz. Düzeltmenin ardından yani çok kısa vadeli olmasa da gene bir 50.000 sınırını deneyecektir izlenimi var tüm piyasada.
Çok teşekkür ediyoruz. Süremizin sonuna geldik. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum Melis Hanım.
Yeniden görüşmek üzere diyoruz size. Efendim bugünlük bizden bu kadar. Yarın sabah 7'de sabah ekranında sizleri yeniden Ekotürk ekranlarına bekliyoruz. Bizden bugünlük hoşça kalın.
Koza Altın piyasa yönünü sundu.